Sahipsizler dizisinin yeni sezon bölümünde neler olacak? Yavuz, Firuze'yi neden katil damgası ile işaretledi? Cevdet ve Firuze'nin yol ayrımının Azize ile bir ilgisi mi var? Zeliha için yolun sonuna mı gelindi? Azize güç zehirlenmesi yaşayıp Devran ile olan evliliğine zarar mı verecek? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle, Azize'nin Devran'ın sözünü dinlemesini ve Firuze'den uzak durmasını istiyorsanız ve ayrıca dizimizin senaristinin Zeliha ile Yusuf aşkını bitirmesini istemiyorsanız, hemen beğeni tuşuna basalım ve kimler bizlerle aynı fikirdeymiş görelim. Yeni bölümde Devran ile Azize, Firuze yüzünden karşı karşıya gelip, birer ezeli düşmana dönüşecekler. Devran ise Azize için kan kusup, kendisini görenlere kızılcık şerbeti içtim diyecek. Son bölümde yaşananlar ise geceye damgasını vurdu. Çünkü Yavuz, Firuze'nin katil bir kadın olduğunu kanıtladı. Ne de olsa bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir. Maalesef Yavuz'un Firuze hakkındaki sözleri doğrudur. Firuze, kocasını öldürmüş bir kadındır. Ama asıl büyük sır, Firuze'nin Cevdet ile olan gizli geçmişinde yatıyor. Firuze geçmişte Yavuz ile birlik olup, Azize'nin manevi babasını öldürtmüştür. Cevdet ve Haşmet'in, yani iki kardeşin, Firuze'ye aşık oldukları için birbirlerine küstükleri zannedilse de, bu büyük bir yanılsamadır. Gerçek sebep, Cevdet'in, Firuze'nin Azize'nin babasını öldürdüğünü öğrenmesidir. Aksi halde, Cevdet, Firuze'den bir kızı olduğu için, asla onu yalnız bırakmazdı ve kızına babalık yapardı. Bu aşkı bitiren tek şey, Firuze'nin, Azize'nin manevi babasını öldürmekte rol almasıdır. Ama Firuze kana doymayacak. Azize ise Firuze'nin yalanlarıyla güç zehirlenmesi yaşayacak ve Devran'ı kendisine düşman edecek. Zeliha ise, efendi denen kişi yüzünden, hem hayatıyla hem kardeşleriyle sınanacak. Büyük bir imtihan onu bekliyor. Yani, Zeliha için sınanmak asıl şimdi başlayacak. Peki sizce, Azize'nin manevi babasının ölümünden Firuze sorumlu mudur? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ama başlamadan önce, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer siz de Azize'nin Devran'ın sözünü dinlemesini, Firuze'den uzak durmasını istiyorsanız ve dizimizin senaristinin Zeliha ile Yusuf aşkını asla bitirmemesini diliyorsanız, hemen şimdi beğeni tuşuna basalım. Bakalım kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim. Yeni bölümde Devran ile Azize'nin kaderi bir kez daha Firuze yüzünden çarpışacak. İki güçlü karakter, iki inatçı kalp, ama aynı zamanda iki yaralı ruh ve işte bu yüzden, birbirlerine karşı durduklarında artık geri dönüş olmayacak. Devran ve Azize, ezeli düşmanlara dönüşecekler. Devran ise Azize için gözyaşlarını içine akıtacak, dışarıya kan kusacak ama herkese kızılcık şerbeti içtim diyecek.
Yani acısını kimseye belli etmeyecek. Son bölümde yaşananlar ise gerçekten gecenin en büyük olayıydı. Yavuz'un elinde Firuze'yi katil ilan edecek deliller vardı ve bunu ortaya koydu. Firuze'nin üzerine kara bir gölge düştü. Katil damgası vuruldu. İşte o an herkes şunu düşündü. Acaba Yavuz haklı olabilir mi? Çünkü ne de olsa bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir. Ve maalesef, bu sefer Yavuz haklıydı. Firuze gerçekten de kocasını öldürmüş bir kadındı. Bu gerçekle yüzleşmek, hem izleyiciye hem de karakterlere çok ağır geldi. Ama asıl mesele, sadece kocasını öldürmesi değildi. Firuze'nin karanlık geçmişi, aslında çok daha korkunçtu. Firuze geçmişte Yavuz ile birlik olmuş ve Azize'nin manevi babasını öldürtmüştü. İşte bütün sır burada gizliydi. Bugüne kadar herkes, Cevdet ve Haşmet'in, yani iki kardeşin, Firuze'ye aşık oldukları için birbirlerine küstüğünü zannediyordu. Oysa bu büyük bir yanılgıydı. Gerçek, çok daha derindi. Cevdet aslında Firuze'den, Azize'nin babasının ölümünden dolayı ayrılmıştı. Çünkü öğrenmişti Firuze'nin bu işte parmağı olduğunu. Bir düşünün arkadaşlar, eğer bu gerçek olmasaydı, Cevdet'in asla Firuze'yi terk etmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Çünkü Firuze'den bir kızı vardı. Hiçbir baba kendi çocuğunu yalnız bırakmak istemez. Cevdet de kızına babalık ederdi ama yapamadı. Çünkü o aşkı bitiren tek şey Firuze'nin günahıydı. Firuze'nin, Azize'nin manevi babasını öldürmekte rol almasıydı. Ama Firuze'nin kana doymayacağını göreceğiz. O her zaman daha fazlasını isteyecek. Daha çok güç, daha çok kontrol, daha çok yıkım. Azize ise, Firuze'nin yalanlarının pençesinde, güç zehirlenmesi yaşayacak. Öyle bir noktaya gelecek ki, en güvendiği kişi, yani Devran bile, ona düşman kesilecek. Bir zamanlar birbirini seven iki kalp, şimdi birbirini yok etmeye çalışan iki düşman olacak. Zeliha'ya gelirsek, onun sınavı daha yeni başlıyor. Efendi denen kişinin oyunları yüzünden. Zeliha hem hayatıyla hem kardeşleriyle ağır bir imtihan verecek. Yani, Zeliha için yolun sonu değil, belki de en çetin başlangıç şimdi olacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Azize'nin manevi babasının ölümünden gerçekten Firuze mi sorumlu? Yoksa işin içinde daha büyük bir sır mı var? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ve işte böylelikle, bu bölümün de sonuna geliyoruz. Ama unutmayın, daha çok video için kanala abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.